Herkese merhaba. Ben Yogada Yoga'dan Zeynep Şensoy. Dile kolay 16. gündeyiz ve gerçekten devam ediyoruz. Artık iş yokuş aşağıya döndü. Gelin dün yaptıklarımızın üzerine birazcık kata kata tekrar devam edelim. Her zamanki gibi güneşe selamla başlayalım. Matımızın önüne gelelim. Ayaklarımızın arasını açalım. Yani bilmiyorum siz nasıl hissediyorsunuz ama şöyle ayaklarda şöyle bir o çoraptan çıkmak, terlikten çıkmak, mat bile olacak olsa yani hani onu şöyle bir hissede hissede dokunmak bile insanın enerjisini gerçekten çok değiştiriyor. Kalça genişliği mesafede açtım. Şöyle bir dur, omuzlarını indir, dik durmaya çalış. Karnı içeriye çek. Omuzlarını geriye doğru al. Arkada kuyruk sokumunu çek içeriye doğru ki belinin arkası şöyle bir uzasın. Çeneyi yumuşak bırak. Nefesi al, nefesi boşal. Bir tane daha nefesi al, nefesi boşal. Sonra yavaş yavaş aç kollarını gökyüzüne doğru. Boynun müsaade ettiği kadar kafayı geriye devir. Öne doğru gelip katla. Daha ilk katlanışı kır, dizleri, kafayı düşür. Her şeyi bırak. Yarı yola kadar aç kendini, ileriye uza, omuz başlarını çek. Öne doğru katla, her şeyi bırak. Avuç içini kökle. Sağ ayakla geriye büyükçe bir adım. Sol ayakla geriye büyükçe bir adım. Aşağı bakan köpeğe yerleştim. Aç kendini yukarıya arkaya. Kalçayı iyice gönder yukarıya. Daha başının tepesinden kuyruk sokumuna kadar canlandır kendini. Arkada bacaklarının arkasını canlandır. Sonra aldığın nefesle gel dizleri kondur. Boşalttığın nefesle yüzüstü bırak. Topukları yanlara devir. Ve tekrar kobraya doğru kaldır kendini. Nefes al, boşalt, öne doğru bırak. Parmakları tak. Dört ayaktan kalk. Aşağı bakan köpeğe doğru yerleş. Yine aşağı bakan köpekte nefesi al, nefesi boşalt. Nefesi al, nefesi boşalt. Bakışı çevir matının önüne doğru. Sağ ayak büyük bir adım. Gelmediyse tutacak, aç bacakların arasını. Sol ayakla öne büyük bir adım. Yarı yola kadar aç, ileriye uza. Öne doğru katla, her şeyi bırak. Sonra yavaşça yukarıya doğru kaldır kendini, aç kollarını gökyüzüne. Takip et nefesini, kollar bedenin iki yanına. Tekrar aç kollarını gökyüzüne doğru. Boşaltırken öne doğru bırak her şeyi, kafayı düşür. Yarı yola kadar aç kendini, ileriye uza. Tekrar her şeyi bırak aşağı rahatla. Avuç içini kökle. Sol ayakla geriye büyük bir adım. Aç bacağı. Sağ ayakla geriye büyük bir adım. Nefesi aldın, nefesi boşaltın. Tamam. Şimdi ya dizler yere ya plank'e geldin. Ya chaturanga'ya, ya indin aşağıya. Ya kobraya ya da yukarı bakan köpeğe. Oradan tekrar kalçayı yukarıya arkaya kaldırdık. Son tur güneşe selam. Kafayı çevir öne doğru, boynunun arkasını hisset. Sol ayakla öne büyük adım. Sağ ayakla öne büyük bir adım.
Gel ileriye doğru uza. Sonra öne doğru katla. <laughs> Yavaş yavaş kaldır kollarını gökyüzüne doğru. Nefesi takip et, kollar bedeniyken. Bir daha aç kendini yukarıya doğru canlı. Öne doğru gelip katla. Her şeyi bırak. Yarı yola kadar aç, ileriye uza. Tekrar her şeyi bıraktın aşağıya. Sağ ayakla geri büyük bir adım. Aç bacağın arkasını. Sol ayakla geriye büyük bir adım. Aşağı bakan köpekte kaldık. Nefesi al. Nefesi boşal. Gel hepimiz birlikte gidiyoruz. Plank'e doğru yerleşiyoruz. Bilek omuz başı aynı hizada. Hep beraber iniyoruz aşağıya. Hep beraber buluyoruz geçişimizi. Ve aşağı bakan köpekte buluşuyoruz. Aldık kalçayı yukarıya, arkaya doğru iyice canlandır kendini. Nefesi alıp boşal. Ben bugün bunun üstüne, yani öncesinde derse gittim, bir de böyle bir hani fitness yaptım. O yüzden enerjim yüksek. <laughs> İnşallah sizin de yüksektir. Tamam. Şimdi sağ bacağını kaldır gökyüzüne doğru. Aç kendini yukarıya doğru. Açtın, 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 açtın. Kendini çevir sağ tarafa doğru. Hatırla, kasıktan başlayarak başının tepesine doğru sağ koltuk altından aç kendini. Yavaş yavaş çek sağ dizini karnına doğru. Getir ayak tabanını iki elinin arasına doğru yerleştir. Dünkü gibi sol dizi kondurdun. Sol diz kapağına dikkat et. Yana doğru aç. Hani dizinin altına bir tümsek yumuşak bir şey koymaktan çekinme. Okey. Yukarıya doğru yüksel. Aç kollarını gökyüzüne. Omuzların aşağıda, kolların canlı, karnımı içeriye doğru çekiyorum. Benim bu hani iki tane sezaryen göbeği kendini <laughs> pırtlatıyor öne doğru. Çek içeriye, çek içeriye, çek içeriye. Aç kollarını gökyüzüne. Nefesi alıp boşalt, bekle. Tamam. Öne doğru geldik. Sol avuç içimiz kondu yere doğru. Kendimizi kıvırıyoruz sağ tarafa doğru. Karnından, göğüs kafesinden, omuz başından değiştir kendini. İyice o kıvrımını bulmaya çalış. Kuyruk sokumundan başının tepesine, o hani diyoruz ya arkada bir sopa var sanki. Hop, kıvır sağ tarafa doğru. Bekle. Sağ dizin, sağ topuğun aynı hizada. O kıvrımın, burkulmanın verdiği şöyle bedenindeki rahatlamayı bul. Sonra yavaş yavaş dün deneyimlemiştin. Ya burada kal, ya gel kucakla bacağının arkasından, ayağının üstünden. İyice çevir kendini, omuz başlarını geriye doğru al. Nefes alıp boşalt, bekle. Nefes alıp boşalt, bekle. Bir tane daha. Nefes alıp boşalt, bekle. Öne doğru gel. Tamam. Şimdi geriye doğru gidiyorum. Bacağımın arkasını şöyle bir uzatıyorum. Oturtturdum popoyu. Şimdi yavaş yavaş uzat ayağı, uzat ayağı, uzat ayağı, gönder ileriye, ileriye, yürü, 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 yürü. Sol dizi geriye doğru yürü. Gönder, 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 gönder. Bul yerine. Tamam. Bak bakalım ne kadar uzayabiliyorsun. Bak bakalım ta topuğundan o aşağıda Poponun arkasına, kasıklara kadar arkada aşağıda uzayan bir yer var, bul onu. Nefes alıp boşalt. Her nerede olursam olayım, ister yere kadar oturdum, ister yukarıdayım. Sağ ayak parmağımı kendime doğru çekiyorum ki iyice bacağımın arkasını hissedebileyim. Omuz başlarını geriye doğru al, yukarıya doğru yüksel. Nefesi alıp boşalt, bekle. Nefesi alıp boşalt, bekle. Nefesi alıp boşalt, bekle. Sol dizi bir tık öne çektim. Sağ ayağı geriye doğru aldım. Tekrar alçak hamleye kalkıyoruz yukarıya doğru. Aç kendini, uzat. Nefes alıp boşalt. Avuç içini kökle. Tamam. Kaldır sağ bacağını gökyüzüne doğru. Kıvır kendini sağ tarafa doğru iyice. Tamam. Yukarıda dünkü gibi topukla popoyu buluştur. Oradan diz kapağını aç iyice yana doğru. Bekledin. Nefesin bir. Kıvır kendini iyice. Nefesin iki. Nefesin üç. Şimdi bak. Kıvrıl öne doğru. Gel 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 gel. Dizini karnına çek. Sonra sol dizini sol dirseğinle buluştur. Tamam. Bak burada şöyle bir şey yapacağız. Sağ ayağını getir kondur yana doğru. Tamam. Şimdi sağ bacağım mümkün olduğu kadar düz. Geldim, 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 geldim. Hop. Oturtturdum kendimi. Sonra kıvrılıyorum sanki geriye doğru. Ve bacaklarımın arasını hop açtım. Yani böyle bir L olacak kadar. Oturduğum yerde şu popo etlerimi geldim geriye doğru çekiyorum. Tamam. Çünkü o popo etini geriye doğru alayım ki yukarıya doğru uzatabilsin beni. Tamam. Okey. Ayak parmaklarımı çektim kendime doğru. Nefesi alıyorum. Nefesi boşaltırken ön tarafa doğru kendimi bırakmaya, katlamaya çalışıyorum. Ayak parmaklarım çekili. Nefesi alıp boşalt. İki bacağının da hem içini hem arka kısmını hissediyorum. Nefesi alıp boşalt. Ne kadar katlanabiliyorsa bedenin öne doğru. İleriye doğru, ileriye doğru, ileriye doğru, ileriye doğru uza. Bırak kendini. Tamam. Şimdi yukarıya doğru bir yükseldim. Sağ ayağımı şöyle kırıyorum. Sanki hani sol bacak uzadı, sağ dizim kırılı bir şekilde dizim hani böyle bir hani ön tarafta bir ok gibi uç bir yeri gösteriyor. Şimdi birazcık şöyle öne doğru gidiyorum, matımın önüne doğru bakıyorum. Birazcık o kıvrımı tekrar hissettim. Sonra ortaya doğru geliyorum. Sonra yavaş yavaş kendimi sol bacağıma doğru kıvırıyorum, tamam mı? Kıvırdım, kıvırdım. Göğüs kafesimde, göbek deliğimde bir tane kamera var. Onu çeviriyorum bak. Çevir, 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 çevir. Gel. Sol elinle sol ayağının dışından yakala.
Buradan devam etmek istiyorsan bak bakalım. Yani buradan yakalayamayabilir, buradan tutabilir, hiç önemli değil. Nerede o kıvrımı ve uzamayı hissediyorsan orada kalsın. Ya da birazcık daha ilerletmek istersek sağ elimizi <coughs> sol bileğimizin altına doğru yerleştiririz. Elimiz yerde kalır. Kendimizi bırakırız aşağıya doğru ve birazcık daha ileriye devam etmek istersek elimiz enseye gelir. Sağ elimiz ya da birazcık daha devam etmek istersek sağ elimiz sol ayak parmağımızdan ya da sol ayağımızın dışından yakalar. Tamam, nefesi alıp boşalt, bekle. Bak sağ tarafta kocaman bir uzama var. Kasıktan başlayıp böbreklerine, kürek kemiğine, koltuk altına. Buraya geldiğim yerde birazcık daha oynuyorum kendimle. Kıvırıyorum kendimi göğüs kafesimden, karnımdan. Nefes alıp boşaltıyorum. Bir tane daha nefes alıp boşaltıyorum. Bir tane daha nefes alıp boşaltıyorum. Harikayız, gel. Yavaş yavaş açılıyorum. Eğer benimleysen yukarıya doğru yükselt kendini. Uzat, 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 uzat. Şurada bir kal. Bak o uzattığın tarafla kıvırdığın taraf arasındaki bir farkı gör. Sanki iki tane insanın bedeninin hani ayrı farklı iki insan bedeniymiş gibi. Öne doğru geliyorum. Öne doğru geliyoruz. Avucumu kökledim. Tamam. Sol topuğumu kaldırdım. Sağ dizimi karnıma doğru çektim. Tamam. Geriye doğru gitti. Geldim çaturangaya. Bul yukarı bakan köpeğini ya da kobranı. Oradan aşağı bakan köpeğini bul, yerleştir. Derin bir nefes al. Yumuşat. Bir tane daha nefesi al. Nefesi boşalt. Aynı yerdeyim, bırakma. Sağ bacağı kaldır yukarıya doğru. Kıvır kendini sağ tarafa. Topuğu popoyla buluştur, iyice kıvır. Tekrar gel, sağ dizini karnına doğru çek. Ayak tabanını yerleştir. Tamam. İki elin arasına doğru. Sol topuğunu düşür yana doğru. İkinci savaşçı için hemen kalk yukarıya doğru. Artık 16. gündeyiz, biliyoruz bunları. Uzat kolunu öne arkaya doğru. Nefes alıp boşalt. Ters savaşçıya gittim. Bacak canlı kalsın. Nefes al, boşalt. Tekrar ikinci savaşçıya doğru gittim. Sonra geldi sağ el parmağım öne doğru. Sol ayakla minik bir adım attım ve matımın önünde L pozisyonunu buluyorum. Aç kendini yukarıya doğru. Bak. Şimdi burada şöyle bir şey yapacağız. Hep bacak yukarıda canlı kalırdı. Şimdi burada şunu deneyeceğiz. Bak bakalım. Burada sol topuk sol popoyla buluşabiliyor mu? Kırdım. Yukarıda bacağı kırdığım gibi. Burada iyiyim. Kıvırdım kendimi biraz sol tarafa. Burada iyiyim, devam etmek istiyorum. Bu sefer sol ayağımın üstünden tutuyorum.
Açıyorum diz kapağımı yukarıya doğru. Açıyorum göğüs kafesimi, açıyorum kasığımı sol tarafa doğru. Buraya gelmediyse elim belimde, topuk popoyla buluştu, tamam mı? Hadi gel dene. Dengesi şaşabilir, yukarıya kalkabilir. Kendime de hatırlatıyorum bunları aynı zamanda, hani size yapıyorum ama. <laughs> Çek omuz başlarını, kulaklarından uzaklaştır. Dizinden aç, karnından aç, göğüs kafesinden sol tarafa doğru kıvrılmaya çalış. Nefes alıp boşalt, bir tık daha yukarıya doğru aç. Nefes alıp boşalt, bir tık daha gel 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 gel, kıvır kendini öne doğru. Son bir nefes daha boşaltıyoruz. Tamam. Ortalıyorum, gel. Gel yerleştir, gel yerleştir, gel yerleştir. Sol ayak geriye doğru gidiyor. Aşağı bakan köpeğe doğru gidiyoruz. Süpersin bak. Bir topuk aşağı yap, bekle. Bir topuk aşağı yap, bekle. Sanki büyük merdivenler çıkıyormuşsun gibi. İndir topuğu, kaldır topuğu. İndir topuğu, kaldır topuğu. İndir topuğu, kaldır topuğu. Gel geçişimizi bulalım. Hepimiz plank'e gidiyoruz. Yüksek plank'e. Hepimiz şimdi geçişi buluyoruz. Ya dizler yere, ya chaturanga'ya, ya kobraya, ya yukarı bakan köpeğe. Ve hop aşağı bakan köpekte yolu yarıladık, tamamladık. Tamam. Burada birkaç nefes bekliyoruz. Ya aşağı bakan köpek de benimle bekle. Ya da çocuğa git. Sol tarafa geçmeden önce sol tarafta dinlen. Çeneyi yumuşak bırak. Ya aşağı bakan köpektesin ya çocuktasın, fark etmez. Komutları takip edebilirsin. Kaşlar, dudaklar, çene kemiğin, göğüs kafesin ve omuz başın yumuşacık. Aşağı bakan köpekteysen topuklarla birazcık daha oynayabilirsin. Bacaklarının arkasını açabilirsin. Sonra yavaş yavaş gel. Sol bacağını kaldır gökyüzüne doğru. Kıvır kendini iyice sol tarafa doğru. Aç kendini, bacağı iyice canlandır yukarıya doğru. Sol dizi çekiyorum karnıma doğru. İyice nefesi takip et. Getir sol ayak tabanını iki elin arasına doğru yerleştir. Sağ dizi kondurdum. Sağ dizi bir tık yana doğru açtım. Ve bu tarafta kıvıracağım kendimi. Diz kapağını, topuğunu kontrol et. Sola doğru ilk önce bir kıvır. Bir kıvrımını bul. Aşağıda göbek deliğinden, göğüs kafesinden kıvır. Bak bakalım ne tarafa doğru dönebiliyorsun. Şimdi yavaş yavaş sol kolunu gökyüzüne doğru aç. Yavaş yavaş elini beline getir. Tamam. Yavaş yavaş dene. Dünden bugüne fark etmiş olabilir bedenin. Dün çok iyiydi, belki bugün daha sıkışık. Hepsi mümkün. Kıvır kendini. Sağ bacağın üstünü iyice hisset. Sol bacağın altta, o kasıkta, karın, şeyde, kalçanın etrafındaki uzamayı fark ederken omuz başlarımı çektim. Nefesi alıp boşalttım. Nefesi alıp boşalttım. Süperiz. Gel. Hop, geriye doğru gönderiyorum. Kalçayı sol bacağımın arkasını uzatıyorum. Tamam. Hadi gel. Öne doğru yürü. Sol ayağını gitsin, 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 gitsin. Sağ dizi geriye doğru yürüt. Tamam. Okey. Bak bakalım burada nasıl yapıyoruz. Ne yapıyor beden?
Topuğu gönder ileriye doğru. Çek ayak parmağını kendine doğru. İyice çek. Göğüs kafesin, karnın sağ tarafa değil matın önüne doğru dönsün. Omuz başlarını çek geriye doğru. Yumuşat çeneyi. Nefesin bir. Nefesimiz iki. Nefesimiz 3. Tamam. Dizi çektim birazcık öne doğru. Topuğu çektim. Tamam. Başlarken bunu yapmadık. Şimdi bitirirken yapalım. Aç kollarını gökyüzüne doğru uzat kendini. Nefesi alıp boşalt, avuç içini kökle. Nefes al, boşalt. Sol bacağı kaldır yukarıya doğru. Kıvır kendini sol tarafa doğru. Tamam. Topuğu popoyla buluşturdun. Kıvırdın, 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 kaçtın. Burada kıvırmaya çalışırken bak. Elim böyle yukarıya doğru kalkıyor. İki avuç içinde yere kuvvetli bassın. Kıvır kendini. Aç kendini yukarıya doğru. Yavaş yavaş nefesini takip ederek dizini karnına doğru çek. Sol dizin sağ dirseğini öpsün, bekle. Tamam. Şimdi sol ayak yana doğru açıldı. Oturtturdum popoyu. Bacaklarımın arasını açtım. <laughs> Çok kocaman bacaklarını açmaya gerek yok. Sadece bir öne doğru katlanmayı, bedeninde şu öne doğru katlanmayı bu. Popo içeriye doğru gidiyor. Özellikle benim gibi eğer bel çukurun içeriye doğru çökükse iyice kalçayı şöyle geriye doğru al. Hatta poponu şu altına bir battaniye bile koyup seni yükseltebilir yukarıya doğru, tamam mı? Öne doğru katlandım. Şöyle bir iki nefes bekliyorum. Katlanmayı bir buluyorum. Sonra yavaş yavaş yükselip bu sefer sol dizimi kırıyorum. Sanki sol topuğumu kasığıma doğru yaklaştırmak istiyormuşum gibi. Sağ ayak parmağımı çektim kendime doğru. Bir matımın önüne doğru tekrar döndüm. Şöyle bir hani bir dengemi bulmak için. Sonra tekrar ortaya doğru geldim. Hani iki kasığımın ortasından bacaklarımın ortasına doğru eğilmek ister gibi. Sonra gidiyorum kendimi bu sefer sağ bacağımın üzerine doğru kıvırıyorum. Kıvırdım, kıvırdım, kıvırdım. Sağ bacağımın üzerine doğru katlanmak istiyormuşum gibi. Sağ elim sağ ayağımın dışına gelip yerleşti. Tamam. Bu yeteri kadar böyle bir zaten hani benim için bir katlanmaysa, zaten yeteri kadar uzatıyorsa beni bugün, burada kalabilirim. Ya da deniyoruz bak. Sağ elimiz sağ ayak bileğimizin içine kondu. Neredeyse dirseğime kadar yere doğru kondurdum. Bunların hiçbiri olmayabilir. Burada kalmış olabilir, şurada kalmış olabilir. Hepsi bedenimin şu anda ihtiyacı olan neyse o. O yüzden savaşma bedenine. Tamam. Şimdi kendimi birazcık getirdim sağ tarafa doğru. Bu sefer sol taraftaki uzamamı hissediyorum. Tamam mı? Sol elim enseme geldi, yerleşti. Kendimi iyice katladım sağ tarafa doğru, iyice uzattım sol tarafı. Gidebilirim belki hop sağ ayağımın baş parmağından ya da ayağımın dış kenarından tutarım. Tamam mı? Hangisine gidebiliyorsam. Kıvır kendini iyice. Yukarıya doğru aç. Nefes alıp boşalt. Bekle bir. Nefesi alıp boşalt. Bekle iki. Nefes alıp boşalt. Bekle üç. Bak birazcık daha şöyle kendini yukarıya doğru göğüs kafesinden karnından kıvır. İyice sol tarafı hisset. Sağ taraftaki kıvrımı fark et. Nefesi aldın, boşalttın.
Harika, gel. Yüksel, yüksel, yüksel. Yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş yukarıya doğru. Harika. Bütün göğüs kafesimiz, kalbimizin etrafı açıldı. Gel ortaya doğru, avuç içini kökle. Tamam, git geriye doğru plank'e. Gel chaturanga'ya. Gel yukarı bakan köpeğe. Oradan tekrar aşağı bakan köpeğe doğru. Harikasın. Hemen gel. Bırakma. Sol bacağı kaldır. Kıvır kendini. Tekrar, tekrar topuklu popoyu buluştur. Tekrar aç yana doğru. Ve gel sol ayağını iki elin arasına doğru yerleştir. Ve ikinci savaşçını bul. Yukarıya yükseldik. Açtık kolları ön arkaya doğru. Diz kapağıma hep dikkat ediyorum. Düşmesin içeriye. 1-2 derken diz kapağımız acıyabilir sonra. Hep hep kontrol edeceğim. Uzattın kendini, nefes alıp boşalttın. Ve hemen nefesi takip ederek ters savaşçıya gittik. Nefes aldık, boşalttık. Tekrar ikinci savaşçıya. Sonra geliyoruz matımızın önünde L pozisyonuna gidiyoruz. Aç sağ bacağını gökyüzüne doğru. Tamam. Deneyeceğiz. Bak o gidip bulduğumuz yerdeyiz. Bak bakalım, burada kaldım. Kendimi çevirdim sağ tarafa doğru, omuz başlarımı çektim. Yavaş yavaş sol dizini birazcık kır. Sağ ayağının dış kenarından yakala. Artık bedenin açık ve buna müsait. Tuttun. Tamam. Topuk popoda. Diz kapağın aşağıya doğru düşmeye çalışıyor. Sen diz kapağını iyice yana doğru aç. Omuz başlarını geriye doğru çek. Kendini sağ tarafa doğru kıvır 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 bak. Diz kapağın, kasın, karnın, göğüs kafesin, omuz başın ve bakışın döndüğü sağ yana doğru. Aşağıda bacağım çok canlı. Kırılı kalabilir. Ama mümkünse sol bacağını düzeltmeye araştır. Nefesi alıp boşaltım. Tamam. Ortaya doğru geliyoruz. Harikasın. Avuç içini kökle. Sağ ayak geriye gitti. Kaldır kalçayı yukarıya arkaya. Süpersin. Bitti. Gel. Plank'e doğru yerleştir. Gel nefesinle geçişini bul. Ya dört ayak ya chaturanga. Ya yukarı bakan köpek ya kobra. Süpersin. Nefesi al aşağı bakan köpekte. Bir tane daha nefesin. Son bir tane nefes. Harikasın. Bakışı çevir matın önüne, boynunun arkasını hisset. Sağ ayakla öne büyük bir adım attın. Sol ayakla öne büyük bir adım attın. Oturtturdun kalçayı topukların arasına doğru. Tekrar aç dirseklerini, aç bacaklarını, iyice hisset kasıkları. Omuz başlarını indir aşağıya. Hani pozisyonun içerisinde, pozun içerisinde şöyle bir dinlenme ve uzama bul kendine.
Topuklar ya havada ya yerde fark etmez. Çene yumuşak kalsın, omuzların yumuşak kalsın. Bacaklarda ve arkada sırtta iyice kuvvetli bir direnç var. Onun direnciyle kalçanın arkası, kuyruk sokumun iyice rahatlamaya çalışsın. Sonra yavaş yavaş oturtur popoyu. Yavaş yavaş gel. Matın ortasında benimle buluş. Şimdi gelip oturduğum yerde hani şöyle ayaklar üst üste değil de bir ayak önde, bir ayak arkada. Yani aşağıda bacaklarım çok rahat. Ellerimi diz kapaklarıma doğru koydum. Hafifçe öne eğiliyorum. Hafifçe, hafifçe, hafifçe. Bak öne doğru eğildiğin yerde öndeki bacağın hattında arkada kalçanın şöyle bir uzadığını, hala orayı esnettiğini bir fark et. Sonra yavaş yavaş yukarıya doğru kalk ve ayakları değiş. Öndeki ayak arkaya, arkadaki öne doğru gelsin. Tekrar bir kez daha öne doğru gel, öne doğru katlanmaya çalış. Yine öndeki bak bacak benim sol bacak önde. Sol kalçamın etrafında o uzamayı hissediyorum. Yumuşatmaya çalışıyorum. Yavaş yavaş kalkıyorum yukarıya. Tamam. Şöyle bir kolları salla, omuzları salla, yumuşat. Kalça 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 salla salla salla, rahatlat kendini. Tamam. Çeneyi şöyle bir araladım. Hani bir A dermiş gibi sanki çene kemiğini rahatlatıyorum. Bırakıyorum. Bir tane daha araladım. Bıraktım. Bir tane daha. Yaz geldi. Bir sürü böcükler. Bir daha aç. Bıraktım. Bir tane daha aradım. Bıraktım. Şimdi süper. Gözleri kocaman açıyorum. Böyle ışık görmüş tavşan gibi. Elimizi alnımıza yerleştirelim ki kaşlar kalkmasın. Aç bekle. 1, 2, 3, 4. Sakin bırak. Tekrar açtım. 1, 2, kaşlar kalkmasın. 3, 4. Rahat. Çene de yumuşak. Aç bekle. 1, 2, 3, 4. Sakin. Son bir tane aç. 1, 2, 3, 4. Süper. Sağ üste gidiyorum. 1, 2, 3. Sol üstte. 1, 2, 3. Sağ altı. 1, 2, 3. Sol altı. 1, 2, 3. Şimdi en tepeye 12'ye gidiyorum. Kaşlarımın kalkmadığından emin olacağım. Belki elimi alnıma yerleştireceğim. Çeneyi bir tık indirip dudakları aralayacağım. Yukarıya bakıyorum. Bekledim. 1, 2, 3. Dudak rahat. 6, 7, 8, 9, 10. Gözü kapattım. Eli indirdim. Derin bir nefes aldım. Gözleri hemen açmıyorum. Nefesi sakince boşaltıyorum.
Rahatlatıyorum. Bir tane daha nefesi. Nefesi boşalt. Yavaş yavaş gözleri arala. İşaret parmağımız, baş parmağımız. Kıskaçlar ya da makas. Gel. Yakala, yakala, yakala. Kaşın hemen altından üstünden, altından üstünden dön başa. 1, 2, 3, 4, 5. Bitirdim kaşı. Döndüm başa. 1, 2, 3, 4. Tamam. Son bir tane. 1, 2, çene rahat. 4, 5. Aşağıdan yukarıdan bir ütü çektim. Tamam. Diğer göze geliyorum. Gel. Hem tam kaşımın altından gidiyorum, olur mu? Göz kapağının üstünden değil. Tam kaşının hani aşağıda bittiği yer, yukarıda bittiği yer. Gel. Sıkıştır. 1, 2, arala çeneyi 4, 5, 6. Kaş bitti, dön başa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hop. Kaş bitti, dön başa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Şimdi kaşın altından üstünden ütüyü çek, ütüyü çek, ütüyü çek, ütüyü çek. Şakaktan saça kadar git. Harikayız. Tamam. Şimdi avuç içlerimiz iki tane kuvvetli levha. Ellerimin dış kenarını kapatacağım. Hani bileklerim birbirini öptürecek. Tamam mı? Ve el bileğim tam kaşımın başladığı yere yerleşecek. Avuç içimde alnımı kucaklayacak. Bak yerleştirdim. Tamam. Kendimi, göz kapağımı ve bütün alnımı yukarıya doğru çekiyorum. Askılıyorum. Tuttum. Aşağıdan yukarıya çektim. Tamam. Omuzlarım yumuşak, çenem, dudaklarım yumuşak. Nefesin 1. Nefesin 2. Nefesin 3. Nefesin 4. Bekliyorum. Şimdi aşağıdan yukarıya derin ve yavaş bir ütü çekeceğiz. Bileklerimizin arasını açmıyoruz. Gel. Aşağıdan yukarıya ütü çek, ütü çek, ütü çek, ütü çek, ütü çek, ütü çek, ütü çek. Tık saçını bul. Tamam. Avuç içimize devam ediyoruz. Gel. 1 çık. 2 çık. 3 yukarı, 4 yukarı, çene rahat, dudak rahat, çapraza gitti. 1 çık, saça kadar 3 çık, 4. Diğer tarafa hop çıktık, hop çıktık. 3 devam, 4 devam, 5. Ha, iyi miyiz? Peki. Getir yerleştir parmakları gülme çizgisinin üstüne. Bir tık yana aç, bir tık yana aç. Dil çevireceğiz, kuvvetli tut ve dudakların arasında mümkün olduğu kadar hep açık kalsın. Gel. Bekle. Ö. Hı. Ö. Ortaya it dili. Hı. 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 Sola it. Tut bekle. Hı. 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 Aşağı kıvır. Ha. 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 Üste ittin. İt bekle. Hı. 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 Ortaya it. Hı. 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 Git. Bekle. Hı. 2. 3. Kıvır aşağı. Ha. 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 Son tur. İt bekle. Hı. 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 Ortaya it. Hı. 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 Sola it. Ha. 2, 3. Kıvrıl aşağı. Ha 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 ha.
<laughs> Geriye doğru alt çene kemiğinden tatlı beauty çek geriye doğru. Tamam. Benim gibi yani yatış pozisyonu, yani uykuya geçen bir modda değilsen, hala gün devam ediyorsa kulaklarına şöyle mıncık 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 dokun, bir enerji versin. <laughs> Benim daha çok ihtiyacım var. <laughs> Bizimkisi uyuyor uyanır. <laughs> Kızın ödevleri var. Akşam misafirimiz var. Oo, daha bir sürü. Gel. Sıkıştır, sıkıştır, sıkıştır. Ama uykuya geçeceksen kendine şöyle alt çene kemiğinde hani tatlı tatlı masaja devam et. Tamam. Kulağın arkasından, boynundan aşağıya in. Ön tarafı da uzatalım. Kaldır kafayı, devir kafayı geriye doğru. Ön tarafı uzat. Nefesin bir. Nefesin iki. Nefesin üç. Kafayı bir tarafa doğru yatır. Çaprazdaki boynundaki uzamayı hisset. Ortaya gel. Diğer tarafa git. Diğer taraftaki çaprazı hisset. Tekrar ortaya gel. Karşıya gel. Beni bul. Süpersin. Omuzlar geriye kıvrıldı. Omuzlar geriye kıvrıldı. Çene rahat. Bir tane daha. Omuzlar geriye doğru kıvrıldı. Süpersin. Kolları devir yana. Yavaş yavaş aldığın nefesle aç kendini gökyüzüne. Boşalttığın nefesle avuç içlerini bir araya getir. Getir ellerin göğüs kafesine doğru insin. Burada derin bir nefes al. Boşaltırken alnını düşür ellerine doğru. Şöyle kendini, bedenini, bu anı küçük bir selamla, küçük bir teşekkür, küçük bir şükranla bitir. Sonra yavaş yavaş gözleri aç. Gel beni bul. Hepimize şifa olsun. Yarın görüşmek üzere.